Evet arkadaşlar, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hepinizden bir beğeni bekliyorum. Herkese yeni günden merhaba arkadaşlar. Herkese Allah kolaylık versin. Bugün iki tane pert kayıtlı aracımız var. Pert kayıtlı diyorum çünkü neden? Daha önceden kaza yapmış araçlarımız. Ekspertiz gelip perde çıkartmış araçlar. Tabi araçlarımızın ne durumda olduklarından, kaza durumundan hiçbir şekilde haberimiz yok. Bu yüzden bakacağız, gidince göreceğiz. Tabi bizim için ne kadar kazalı olursa olsun tekerlekler çok önemli. Tekerleklerin dönmesi lazım aga. Başka çaresi yok bu işin. Çünkü tekerlekler dönmüyorsa işimiz gerçekten de aşırı zorlanıyor. Sebebi bir önceki videoda biliyorsunuz çift araba götürdüğümü zaten paylaşmıştım. Eğer tekerlek, arka tekerlekler dönmüyorsa yani arabayı gözlüğe almamız biraz kötü. Olmuyor yani. Bakacağız ama çaresine bakacağız. Burası neresiymiş? Burası Kırklareli'nin Pınarhisar ilçesi. Evet, Pınarhisar ufak ve güzel bir şehir olduğunu biliyoruz. Bence gelip görülmesi gereken yerler ki bildiğim kadarıyla buraların mağaraları falan da meşhur. Bakacağız. Videomuzu durduruyorum. Çarşı merkezde de çekeceğim biraz. Hadi Allah'a emanet olun şimdilik. Birazdan devam ediyorum. Evet, çarşı merkeze çıktık gibi. Şu anda Pınarhisar'ın <clears throat> merkezindeyiz. Buradan da aracı alıp Tekirdağ'a devam edeceğiz. Tekirdağ'da da bir tane aracımız var. Oradan artık İstanbul yolculuğumuz <clears throat> tamamıyla başlayacak. Yani benim bildiğim şu üst taraflara falan çıkarsan o taraflarda e, güzel eski kaleler falan var. Harika yerler diyebilirim. Şu anda Pınarhisar'ın Ali Özer Parkı. Buraların eskilerini ben hatırlıyorum, gelmiştim. Bu otogar hala burada. Eskiden eskiden ne taraftaydı? Şu taraftaydı arkadaşlar. Şu taraftaydı. Ama şimdi sağ tarafını almışlar onun. Şu an çarşı merkezdeyiz. Atatürk Meydanı'nın olduğu yerde. Güzel ve küçük bir şehir dediğim gibi. Yani gezip gözülecek yerlerden bir tanesi. <laughs> Dilimde tutuldu, konuşamadım bu arada. Yani şu anda ilerliyoruz. Konumumuza yaklaşık e, sanıyorsam bir on on beş dakika bir şey var. Evet, az önce videoyu durdurdum. Ee, şu anda Pınarhisar'ın sanayi bölgesine gideceğiz. Yaklaşık bir nokta sekiz kilometre yolumuz var. Ee, tahmin ettiğim kadarıyla Balıklı'ya doğru çıkıyor bir yol. Pınarhisar'ın Balıklı mahallesine.
Yani güzel bir yer olduğunu biliyorum ve çok şahane bir yer. Çünkü ben burayı gerçekten Pınarhisar'ı seviyorum. Sakin, sessiz, insanları kaynaşmasını sever, iç içeler, ekmeğini paylaşan insanlar çok var burada. Yani bunu bizzat ben kendim yaşadığım için biliyorum. Evet sevgili arkadaşlar, aracımız Audi A üç otomatik vites. Aracımızın başına geldik. Aracımız evet ağır hasarlı ama arka tekerlekler dediğimiz gibi bizi üzmeyecek, sağlam. Aracımızın içi de bu şekilde. Yani arabada büyük bir ağır hasar var. Airbag'ler patlamış çünkü önemli olan airbag'lerdi bu arabada. Kaporta aksamı çok fazla var mı? Kaportada da bayağı bir zarar var. Arka tarafına bakalım bakalım. Arka tarafta neler var? Yani sağlı sollu şu anda kazası var. Evet, biz bu aracımızı şimdi çekmeye başlayacağız. Hazırlıklarımızı başlatalım ve videomuza birazdan devam edelim. Evet arkadaşlar, halatımızı bağladık. Şimdi halatımızı salıyoruz uzaktan kumandamızla. Şimdi buraya bağlayacağız. Evet, halatı da bağladık. Şimdi aracı boşalma zamanı. Biraz gerdirelim halatı. Bakalım aracı boşalabileceğiz mi? Kontak da kırılmış, içinde kalmış. İşte bu da güzel. Bakalım. Evet, geçmiyor. Çeviremiyoruz da. Bakalım şimdi bunu çıkartıyoruz. Bunun burada bir tane pim olması lazım. Tabi bulabilirsek Allah'ın izniyle. Arkadaşlar orasını açamadık. El frenini indirelim. Şimdi ağır ağır inşallah çekelim.
Alıyor sanki.
Bakacağız.
Üzerinden.
Çık usta. Evet, ağır ağır çekmeye başladık. Evet, arabamız sağa geliyor. Bu yüzden şey yapacağız.
Peki o tarafa.
Dur ustam. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Halatı buradan çekiyoruz. Bu tarafa gelsin diye. Evet, sona dayandı. Şimdi devam edebiliriz. Bunun arka teker gidikmiş, ondan haberimiz yok. Bunun arka tekerin burası gidik. Yamuk gidiyor.
Evet. Evet arkadaşlar, yükledik. Şu anda yüklemeyi gerçekleştirdik. Kasamızı toparlıyoruz. Hadi bakalım. Evet, kasamız da toplanıyor. Şimdi Tekirdağ'a gideceğiz Allah'ın izniyle. Diğer aracımızı almaya. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kasayı da topladık. Diğer aracımızı almaya gidebiliriz. Yolumuz açık olsun. Evet, bu iş burada bitti. Tekirdağ'da görüşürüz. Evet sevgili arkadaşlar, Tekirdağ'a geldik. Yaklaşık doksan kilometre falan bir yol kat ettik Pınarhisar'dan buraya. Şimdi servisimize doğru gidiyoruz. Aracımızı alacağız. İnşallah onun arka tekerlekleri sağlamdır. Aksi halde biliyorsunuz ki arka tekerlekler sağlam değilse bizim için çok büyük bir problem. Evet, Tekirdağ'a girdik. Tekirdağ biliyorsunuz yazın efsane bir yer. Şu anda kış ayları olduğu için biraz soğuk. E bu da normaldir artık. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir sekiz dakika sonra konumumuzda olacağız. Şimdi biraz sonra görüşürüz diyelim tekrar. Allah'a emanet olun şu anlık. Evet arkadaşlar, motoru yerde. Takla atmış bir araç. Arabanın her yeri haşat olmuş. Motor yerinden çıkmış, takla atmış. Her yer maf. Arabadan eser yok. Şimdi ama bu üstümüzdeki aracı alacağız. İndireceğiz. Onu gözlük yapacağız. Bunu üstümüze alacağız mecbur. Tek çare bu. Aracın şöyle içi de gözüksün. Evet, kapı yerinden çıkıyor. Evet. Onu bağlayacağız sonuçta. Evet. Hali her yer her yer maf. Evet, araçlarımızı şimdi takviye yapalım. İndirelim. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diyeceksiniz ki niye lastikten bağladın? Çünkü salıncaklar hiçbir şey yerinde kalmadığı için. O yüzden bağladım. Yani bağlayacak yer yok. O yüzden tek sağlam yer bana lastik gözüktü. Şu anda lastikten çık. Lastikten çekiyoruz. Arabanın hiçbir yeri hiçbir yerinde yok. Mecbur yine halatı bu tarafa bağlayacağız.
Diğer tarafı bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi inşallah kopmaz salıncaktan. Alttan neler sürtüyor. Oo. Arabanın komple altı bile gidik. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, motoru arkaya bağladık. Bu şekilde biraz videoyu durdurdum, kusura bakmayın çünkü zorlu bir işlemdi. Şu an bunu bağladık. Şimdi arkadaki aracımız bizi bekliyor, onu yükleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bağlantılarımızı gerçekleştirdik. Yolumuz bahtımız açık olsun. İş bitmiştir diyebiliriz.